Çocuklarda görülen kızıl, Scarlet Fever denen A grubu beta hemolitik streptokokların ve toksinlerinin yol açtığı bir durumdur. Deride kabarcıklar oluşur, kırmızı kabarcıklar oluşur ve hast-, bu genelde beş altı yaşlarında görülür. bir yaşından daha küçük hastalarda çok sık görülmez. Hastada boğaz ağrısı, titreme, ateş, bulantı, kusma gibi e, semptomlar görülebilir. E, bu durumda tabii ki e, antibiyotik tedavisi vermemiz gerekecektir. Çünkü e, karşımızda bir virüs yok, e, karşımızda bir bakteriyel enfeksiyon var. En yakın bir sağlık kuruluşuna gidip kızıl e, olduğu tanısını, kızıl tanısını aldıktan sonra antibiyotik tedavisine başlamamız gerekir. E, daha sonrasında eve geldiğimizde hastaya bol e, besin e, maddeleri, yani bol sıvı vermemiz lazım. E, yeşil sebze meyve vermemiz lazım. Protein desteği, vitamin desteği gibi e, desteklerde bulunmamız gerekir. Daha önemlisi istirahat, en az iki üç hafta istirahat edilmelidir hasta. E, bu istirahat esnasında e, tabii ateş kontrolü, antibiyotik tedavisine devam etmemiz gerekir. E, ve deride soyulmalar başlayacaktır iki hafta sonra. Bu e, deri soyulmalarında e, banyo yaptırabiliriz. Bu banyo yaptırırken de çok sert e, liflerden kaçınmalıyız. Yumuşak süngerlerle e, banyosunu yaptırabiliriz. Penisilin e, icat edildikten sonra çok fazla kızıl tehlikesi söz konusu değildir. Çoğu hasta e, küçüklükten basit bir boğaz enfeksiyonu geçirdiğini zanneder ama e, daha sonraları tahlillerle, testlerle bakıldığında e, kızıl geçirdiği e, görülmüştür. Yani kızıl çok fazla korkulacak bir hastalık değildir.